Merhaba, nasılsınız? Merhabalar.
Ha, merhaba Tuna Bey.
Merhaba.
Ne haber Zero?
İyidir.
Gide gele buranın personeli gibi oldun ha.
Vallahi biz de bir gün görmesek artık özlemeye başlıyoruz Tuna Bey.
Vallahi ben de çok alıştım yani buraya.
Oldu olacak sana da buraya bir masa atalım, sen işe gidip gelme ha.
<laughs> Reklam işi bu Haluk. Başka işe benzemez. Müşterinin ayağına gideceksin. Siz benim en iyi müşterimsiniz. <laughs> O ne Haluk? Aa, liste mi yapıyor? Ya ne yazıyor orada be? Vallahi çok merak ettim. Bir bakayım Allah aşkına. Ne o?
Ya önemli değil, liste işte.
Ne listesi?
Meltem'de beni sinir eden şeylerin listesi.
Anlamadım.
Anladın.
Meltem seni bu kadar sinirlendirecek ne yaptı ki? Ya bir bakayım şuna, çok merak ettim Allah aşkına. Alışveriş yapmasına çok sinirleniyormuşsun. Ama bu çok normal bir şey Haluk. Her kadın alışveriş yapmayı sever. Yorganı geceleri üzerine çek. <laughs> Haluk geç bunları Allah aşkına ya.
Yok öyle geç. O cilt cilt liste yaptı. Meğer bende hoşlanmadığı ne çok şey varmış.
Şey, affedersin sorması ayıp da niye yapıyorsunuz bu listeyi?
Efendim, bunlara bakıp hatalarımızı düzeltecekmişiz.
Aa, ya süper fikir. Çok güzel, bayıldım bu fikre.
Zerosun oğlum sen. Böyle entel dantel şeylerin hemen üstüne atlarsın.
Ya Haluk, aklıma ne geldi biliyor musun? Meltem'in işi bayağı zor ya.
Niye?
Senin arızalarını yaz yaz bitmez. Sen Meltem'e söyle, o yıllık izne çıksın en iyisi. 15 gün otursun, senin arızalarını başlasın yazmaya. <laughs> Arıza arıza yazar. Kitap olur kitap. Haluk'un arızaları. <laughs> Ha?
Ay öyle ya da böyle düzelteceğim ben bu adamı Gönül. Yok öyle kirli çamaşırlarını oraya buraya atmak.
İşe yarayacak mı peki bu liste olayı?
E deneyeceğim. Denemeden bilemem. Yani bir söyleme, iki söyleme, tut içinde. Sonunda patlıyor insan.
Patlıyorsun sonra başlıyorsun kağıda döktürmeye değil mi?
Ay söylüyorum söylüyorum olmuyor. Bir de yazarak deneyeceğim.
Peki listeye istek yapabiliyor muyuz?
Ne gibi?
Ay Meltem şu ne gerek var lafından artık vazgeçsin, içime fenalık geldi. Ne gerek var, ne gerek var, her şeye ne gerek var?
Ben onu çoktan listeye koydum, sen merak etme.
Yalnız yanına de ki gönül istedi özellikle de iyice sinir olsun.
Benim bu listedeki maddeleri çoğaltmam lazım. Meltem bende beğenmediği 1000 tane şey yazdı. Eğer ben bir şey yazmazsam bu sefer diyecek ki bak bende hiç kusur yok, sende ne kadar kusur var.
Bulursun Haluk canım. <laughs> O kadar zor bir şey değil. Yani hiç kusursuz insan olur mu? Mutlaka Meltem'de büyük kusurları vardır.
Ben de aynı şeyi söylüyorum. Çalıştır saksıyı.
Düşünmek lazım, öyle bir şey yapmak lazım. Buldum Haluk.
Ana.
Ha, hem de çok acayip bir şey buldum. Affedilemez bir hata. Olacak şey değil bu. Ne biliyor musun? Meltem'in en büyük hatası.
Ne?
Senin de evli olması. Bu affedilmez bir şey Haluk. Şaka şaka. Haluk, ben galiba bir şey buldum.
Eğer bir daha bana şaka yaparsan bunu gözüne sokarım.
Ya abi vallahi şaka değil. Bak benim eski karım mesela çok dağınıktı. Sen de yaz abi. Dağınık yaz, al.
Ama Meltem dağınık değil.
Ha, şey yaz o zaman. Benim eski karım çok sinirliydi böyle hemen parlardı. Yaz abi. Sinirli hemen parlar.
İyi de Meltem hemen parlamaz.
Yapma ya. Haksız olduğu tartışmalarda saçmalardı.
Meltem saçmalamaz.
Haksızlığını asla kabul etmezdi.
Meltem kabul eder.
Aslında senin işin daha zormuş Haluk. Yani vallahi Meltem mükemmel bir insan. Yani senin listeni tutuyor olsaydık şimdi 1 milyon tane şey bulurduk vallahi. Yok. Vallahi ciddi düşünüyorum, tamam. Aklıma şey geliyor abi. Ha?
Ne? Ne buldun?
Bir şey bulmadım.
Söyle.
Hiçbir şey bulmadım. Rahat ol. Ama bir şeyi nasıl bulacağımı buldum Haluk. Bana bir tane yeşil çay söyle. Yanına bir limon. Kendine de söyle. Ben yeşil çayla çok daha iyi konsantre olup çok daha iyi düşünebiliyorum.
Allah'ın zerosu. Düşün hadi düşün. Ben de bir şey buldu zannettim.
Ya benim aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Vallahi yemin ediyorum benim de aklıma gelmiyor Haluk.
Saçma sapan nelerle uğraşıyoruz ya. Beni soktuğun şu duruma bak.
Bir şey mi oldu Haluk abi?
Dar gömlek. Benden sana abi tavsiyesi. Sakın evlenme. Bekarlık sultanlıktır.
Hayda. Ya Haluk abi ben yani senin hangi tavsiyeni uygulayayım bilemedim. Ya çünkü bir gün diyorsun ki hani evlen hayatın düzene girer. Bir gün diyorsun evlenme bekarlık sultanlıktır. Arada kaldım vallahi Tuna Bey.
Bence A şıkkı.
Neyse ben artık Canan Hanım'ın yanına geçsem iyi olacak galiba. Haluk sen bir şey bulursan bana şey yaparsın. Teşekkür ediyorum çay için de. <laughs> Müsait mi Canan Hanım?
Tabii tabii buyurun.
Merhaba Canan Hanım.
Dar gömlek.
Efendim Haluk abi?
Şantiyeden aradılar mı?
Yo, kimse aramadı beni.
Saadettin abi biraz sonra seni arar. Nerede? Hah. Al bunu. Bunu şantiyeye mail at. Bugün gelecek olan malzemelerin listesi.
Bu mu?
Evet.
Vallahi çok değişik bir inşaat malzemesi listesi olmuş Haluk abi. 1 kilo şeker, 500 gram peynir, zeytin.
Al bu.
Haluk abi, Meltem'de beni sinir eden şeyler. Entel dantel işlere beni alet etmene sinir oluyorum. Gereksiz yere alışveriş yapmana sinir oluyorum. Yorganı üzerimden çekmene.
Hop hop tamam tamam. Aman ne komik.
Bence çok komik.
Ben evlenmeyeyim abi.
İşime bakayım değil mi?
Gülmeyin gülmeyin.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.